Ee, İstanbul'da atmosfer harikaydı. İstanbul bizi, biz onları özlemişiz. on dört sene sonra inanılmaz güzel bir coşku vardı. Bizi burada destekledikleri için çok teşekkür ederiz. Ee, bugün ilk maçımızdı. Ee, Çin ayağından dörtte dörtle gelmiştik. Güzel bir enerji getirmiştik bugün buraya. Bugün farklı bir ekiple sahadaydık. Ee, ilk maçın vermiş olduğu, e, atmosferin vermiş olduğu heyecanla, alışma süreci, süresiyle birlikte inişleri çıkışları olan bir maçtı ama Dominik gibi güçlü bir ekibe karşı kazanmayı bildik. Bundan sonra da üstüne koyarak yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Ee, peki İstanbul etabında hedef maçınız hangisi? Yani bir hedef maçınız var mı?
Ee, öncelikle bence e, herhangi bir hedef seçmekten ziyade şu an kendi oyunumuza odaklanmak önemli. Çünkü bazı değişiklikler, bazı rotasyonlar yapıyoruz. Bu takımın aslında biraz e, havasını da değiştirebilecek bir şey olmakla birlikte e, biraz daha fokuslanmamız gereken de bir durum. O yüzden her maçı kazanmak bizim için önemli. E, ama inanıyorum ki seyirciler e, bu ayağın sonundaki Brezilya maçını bekliyorlardır. Bizim için de çok önemli. Onlar da çok kuvvetli bir ekip. Ama maç maç gitmek şu an en güzel e, strateji olacaktır.